Trakya'nın incisi, Osmanlı'ya başkentlik yapmış şehir. Edirne'ye hoş geldiniz. Tarih boyunca stratejik konumu, mimarisi ve kültürüyle ön plana çıkan Edirne, aynı zamanda geleneksel Kırkpınar yağlı güreşlerinin de merkezi. İlk durağımız Sarayiçi bölgesi. Bir dönem Osmanlı Sarayı'nın bulunduğu bu alan, geçmişteki büyük patlamalar nedeniyle zarar görmüş olsa da günümüzde yeniden ayağa kaldırılmaya çalışılıyor. Sarayın hemen yanında ise asırlardır süregelen Kırkpınar güreşlerinin yapıldığı alan bulunuyor. Rivayete göre Rumeli Seferi sırasında mola veren 40 akıncıdan ikisi günlerce güreşir ama birbirini yenemez ve orada hayatını kaybeder. Mezarlarının başında çıkan pınar nedeniyle bu bölgeye Kırkpınar denir. Bugün bu gelenek, festival havasında binlerce kişinin katılımıyla yaşatılıyor. Şimdi ise yönümüzü şehrin kalbine çeviriyoruz. Çoğu Edirne gezisi Selimiye ile başlasa da biz yolculuğumuza biraz daha eskiye giderek başlıyoruz. Karşımızda eski cami var. 1404'te yapımına başlanmış, 1414'te tamamlanmış bu cami, çok kubbeli yapısıyla Bursa'daki Ulu Cami'yi andırıyor. İçindeki hat yazıları, Osmanlı'nın sanat anlayışını gözler önüne seriyor. Eski caminin hemen karşısında Üç Şerefeli Cami yükseliyor. 1437'de 2. Murat tarafından yaptırılan bu eser, Osmanlı mimarisinde bir dönüm noktası. İlk kez revaklı avlu düzeniyle inşa edilen cami, Mimar Sinan'ın da ilham aldığı yapılardan biri. Kubbesinin büyüklüğü ve teknik özellikleri, Osmanlı cami mimarisinin gelişim sürecini anlamamız açısından son derece önemli. Ve geldik Edirne'nin simgesi Selimiye Camisi'ne. Mimar Sinan'ın ustalık eseri olarak kabul edilen bu yapı, 1575 yılında tamamlanmış. Sinan, 80 yaşındayken ortaya koyduğu bu eserinde Ayasofya'ya rakip olacak büyüklükte bir kubbeyi, yan destekler olmadan inşa etmeyi başarmış. Bu, yalnızca mimari bir başarı değil, aynı zamanda Osmanlı'nın gücünü ve estetik anlayışını da yansıtıyor. Günümüzde cami tadilat altında olsa da ihtişamı dışarıdan bile hayranlık uyandırıyor. Şehir merkezinde dolaşırken tarihi atmosferi hissetmeye devam ediyoruz. Dükkanların, lokantaların ve tarihi evlerin sıralandığı caddeler sizi Meriç Nehri'ne götürüyor. Edirne, üç önemli nehrin birleştiği noktada kurulmuş. Meriç, Tunca ve Arda. Özellikle 1850'lerde inşa edilen Meriç Köprüsü, gün batımında eşsiz bir manzara sunuyor.
Nehirden sonra yolumuz Karaağaç bölgesine düşüyor. Edirne'nin Yunanistan sınırına en yakın noktasındaki bu bölge, Lozan Antlaşması ile Türkiye'ye bırakılmış. Burada yükselen Lozan Anıtı, ülkemizin sınırlarının nasıl şekillendiğini hatırlatan önemli bir sembol. Ayrıca Trakya Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi'nin kampüsü de burada yer alıyor. Instagram'da sıkça gördüğünüz tarihi tren garı da işte bu bölgede. Edirne, yalnızca tarihi yapılarıyla değil, lezzetleriyle de ünlü. Özellikle meşhur Edirne tava ciğeri ve köftesi, şehre gelenlerin mutlaka tatması gereken lezzetlerden. Kısacası Edirne, tarih, kültür, doğa ve lezzeti bir arada sunan çok özel bir şehir. Osmanlı'nın mirasını hissetmek, nehir kıyısında huzur bulmak ve unutulmaz bir gezi yaşamak için burası doğru adres. Eğer yolunuz Trakya'ya düşerse, Edirne'yi mutlaka ziyaret edin. Çünkü burası sadece bir şehir değil, geçmişin ve bugünün iç içe yaşadığı bir kültür hazinesi.